Selamünaleyküm arkadaşlar, Balık Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün balkona geldim. Ne için geldim? Lepistes yavrularımızın daha hızlı büyümesi için ve e, diğer doğum yapacak balıklarımızın doğum doğum yerine ayırmamız için yani. Böyle bir havuz yaptım lepistes yavrularına. Bayağı güzel oldu. Şöyle yapalım da çıksınlar ortaya. Bayağı yavru vardı. Şurada hepsi durdu yeni koyduğum için. Şuraya da platilerimi alacağım. Çünkü platiler e, şu ilk başta H B White'dan aldığım lepistes yavrusu biraz büyüdü. Sadece platiler saldırdı. Onları buraya ayıracağım. Ondan sonra şurada suyum var. Dinlendirdim. Ondan sonra şöyle bir içeri gidelim. Akvaryumlarımızın yanına. Çek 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 çek. Şurada H B White'ımız var. Hamile. Doğumu yakın onda. O yüzden ayırdım. Hiç sıkıntı mıkıntı olmasın diye. Platleri şu taşlardan çıkartacağım. Ondan sonra şurada gelen yavrumuz var. Nerede o? Ah, gözüktü. Buraya da bir dip çekim yapmak gerekiyor. Çok kirlenmiş çünkü altı falan. Bu bunda birkaç gün içinde buradaki yavrumuz neredeymiş? Bir dakika ya. Vuralım şöyle. Bakalım şu etrafından falan. Gözükmedi şu anda. Yaşıyor yani, gördüm daha sabah. Neredesin? Ha, gördüm arkadaşlar şuralarda bir yerlerde. Öz-, en son işte arkadaşlar şu rafı efendice düzge-, düzleştireceğim. Ondan sonra Pipofit'te temizlerim. Dip, dip çekim yaptığımda taşları da çıkartayım arkadaşlar diyorum. Plastiklerini akvaryuma koyayım. Bir de arkadaşlar ısıtıcım patladı. Benim hatamdan dolayı. Şu H B White yavrularımızı da Allah'ın izniyle alacağız. Hepinize sağlıklı hobiler dilerim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Bay bay.